Başkanım, pardon, ağız alışkanlığı. Başkanlarım, nasılsınız?
Gayet iyiyim.
Vallahi iyiyim, koşturuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, çok iyiyim.
Expo için geldiniz. Hatay'da olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu.
İyi bir duygu tabii. Hatay dünyanın en güzel memleketlerinden bir tanesi, kentlerinden bir tanesi.
Muazzam bir coğrafya birikimi olan, kadim geçmişi olan bir yer.
Çok beğendim programı ben.
Peki bu şehrin en sevdiğiniz, benzersiz bulduğunuz yanı hangisi?
Herkesin ayırt edebileceği en büyük özelliği buradaki çeşitli medeniyetlerin yaşanmış olması ve halen de birlikte yaşanıyor olması. Yani çok güzel bir mesaj veriyor.
Bir de başkandan dolayı da seviyoruz.
Mutfağıdır.
O yemeklerin tabii ben Beypazarı Belediye Başkanı iken de geldim. Müthiş bir gastronomi kültürü var. Bu yönüyle de çok öne çıkıyor tabii Hatay.
Hatay deyince akla hemen yemek geliyor. Siz en iyi hangi yemeği yapabiliyorsunuz?
Herhalde Adana kebap.
Ne istiyorsanız yapabilirim. Yani son zamanlarda çok girdiğim söylenemez ama çocukluğumdan bu yana bıçak tutmasını da gayet iyi bilirim. Soğan salatasını da kebapçı <laughs> hızıyla yapabilirim yani. Sorun yok.
Yumurta kırmak, kahvaltı hazırlamak, buna benzer şeyler.
Yok, bende o yok. Ben yerim sadece. <laughs>
Genç deyince herkesin dilinde bir Z kuşağı. Z kuşağı gençleriyle iletişim kurmak kolay mı?
Biliyorsunuz benim adım Zeydan. Z ile başlıyor. Z kuşağıyla aram iyidir yani.
Gayet iyi, özellikle e, sokağa çıktığım zaman onlarla e, diyaloğum çok e, güzel, çok enerji dolu.
yetmiş iki bin üniversite öğrencimiz vardır bizim. Ben yirmi yıl önce Konyaaltı Belediye Başkanlığım sürecinde de Akdeniz Üniversitesi bizde olması bir şanstır. Onlarla aramız çok iyi. Geleceğimizin teminatı onlar.
Gençlerle aramız iyi. Hala inanamıyorum. Yani Twitch kanalındaki yayın yirmi beş milyon izlendi ki.
Merhabalar, selamlar, iyi akşamlar herkese.
Hala nasıl oldu diye ben de soruyorum, evet.
Peki imkan olsa hangi yaşınıza dönmek istersiniz?
Ben yaşımdan çok memnunum ya.
Yaşımdan memnunum, samimiyetimle söyleyeyim.
Ya öyle bir imkan yok. Keşke olsa desek de her yaş güzeldi. Allah güzel bir hayat verdi bize.
Yani her yaşın kendi özelliği var, kendi güzelliği var. Her yaşta yaptığımız önemli işler var. Bu yaşımdan memnunum.
Gençler çok dertli. Pek çok sorunları var. Peki sizce Türkiye'nin en önemli sorunu nedir?
Şu anda tabii ki hayat pahalılığı.
<laughs> En önemli sorunu hukuk, demokrasi.
Ekonomi bildiğiniz gibi, ekonomi, ikincisi de mülteciler.
En önemli sorunu insanlarımız artık yoksulluk içinde kaldılar. Ama e, manda yoğurdu falan yani alamayanlar var. O yönden biraz sıkıntılı ülkemiz.
Ülkede modası geçmeyen o meşhur soruya geldik. Ne olacak bu ülkenin hali?
Düzelecek mutlaka, böyle gitmeyecek. Kafalar değişince her şey değişecek.
Her şey çok iyi olacak.
Her şey çok güzel olacak. Daha aydınlık, daha güzel günlere gideceğiz hep birlikte.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Expo çok güzel, gelsenize.
Gerçekten görülmeye değer bir yer, gelseniz iyi olur.
Expo beklediğimden de çok daha güzel. Expo yirmi bir Hatay'a gelsenize.
Evet, Expo çok güzel. Mutlaka görmelisiniz.
Expo çok güzel. Gelsenize. Ne demişler? Bir gün herkes on beş dakikalığına da olsa başkan kafasını yaşayacak.